Şimdi devam edelim. Omor limanından çıktık. Denize doğru yol aldık. Ne var ki Haliç ağzına ulaştığınızda birkaç uğursuz silüetin açık denize ulaşmasını engellediğini gördüm. Belli ki bunlar deniz tazıları. Şimdi deniz tazılarını karşılama zamanı. Nasıl yakacağız bilmiyorum. Bize öğretecek. Bana bakın. Geçenler yardımcı olsun biraz önceki gibi. Bismillah. Bismillah.
Once we get within range, their ballista will pelt us with fiery missiles.
Menzile girdiğimiz anda balistaları bizi alevli ok yağmuruna tutacak. Onlardan sakın sadece suya isabet etseler bile alevler sönmez.
Avoid them. Even if they just hit the water, the flames will keep burning and can spread to our hull.
Ve gemimizin gövdesini yapma. Ya benim ne balistam yok?
When we get close, I will set fire to our ship and then we swim to shore.
Yaklaştığımızda gemimizi ateşe vereceğim. Kıyıya yüzeceğiz. Ha tamam, atlayacak mıyız? Tamam tamam, sıkıntı yok. Tamam, ben şey yapacağım o zaman şu an. Oğlum yanıyoruz lan. Oğlum bu ne? Grajova mı attı? Bu ne attı? Fuat abi. Yandık oğlum, bu, bu, bu olmaz ki bu. Oğlum.
Our ship is ablaze! Get ready to jump!
Bu nasıl gidecek ona? Boşa gitti bu. Boşa sıktık. Ha dur, nasıl, ne yapıyoruz? Tamam. <laughs> Sinematiğe aldı. Başarısız olduk. Niye izliyorum ben şu an? Olmadı ki. Tamam, başaramadık yani. Hani öyle bir gösteriyor ki ama hani, hani soğana kadar bir şey bekliyoruz. Acaba bir şey çıkacak mı diye. Balkanlar, teşekkür ederim vergilerin için. Tekrar deniyoruz. <clears throat> Şimdi amacımız, gemimiz yanıyor ya. İsabet ettirelim, sonra atlayalım. O zaten kendi gidecek. Ben bayağı yaklaşacağız sanıyordum. O kadar gerek yok.
Once we get within range, their ballista will pelt us with fiery missiles.
Şimdi isabetimizi alıyoruz abi, bak.
Avoid them. Even if they just hit the water, the flames will keep burning and can spread to our hull.
Tamam. Onlardan sakın. Tamam. Güzel.
When we get close, I will set fire to our ship and then we swim to shore.
Bir tanesi tırt. Bir tanesi tırt. Bak suya isabet etse bile. Abi lavuk çok iyi yaktı ya. Lavuk çok iyi yaktı. Oha! Tam isabet. Baba bence koydum ya. Yanıyoruz. Yanıyoruz.
Our ship is ablaze! Get ready to jump!
Abi gider mi be? Gider mi be? Bence oldu. Bence oldu.
Uuu. Harika. Harika. Geri kalanını da bizi öldürebiliyor muyuz?
Head for shore.
Kıyıya doğru yol alalım. Bizi bekleyen bir çift at olacak.
There are a pair of horses.
Oha! Sen oha!
Ride quickly back to Sturgia before the sea monsters swarm.
Bunu beklemiyordum. Sturgiyalara sürmeliyiz. Peşimizden mi gelecekler? Oha, peşimizden geliyorlar. Çok iyi lan. Koş <laughs> koş koş. Oha, buradan soldan da geliyor. Böyle görev yerim ben. Geliyorum, geliyorum. Abi koş koş. Oha. Yok artık. Diriliş Ertuğrul sezon iki. Bassana baba sen. Tamam hadi gel. Bas bas. Gökdeniz ha. <laughs> Koşuşum harika. Yalnız çok güzel. Oğlum geliyor, fırlatıyor.
There may be some hound patrols about.
Civarda tazlarını devreye gözünü açık. Tamam. Şaka mı ya? Kaçacak mıyız böyle? Abi işte yıllardır beklediğimiz şeylerden sadece biri bu. Sezar'cığım, yeni gelen arkadaşlar takip eden hoş geldiniz. Çok güzel ya. Karşımıza çıkacak mı şimdi? Sanat tasarımını yerim. Yat aşağı. Saplarım bu arada. Oha! Kaç kaç, tamam tamam. Şımarmaya gerek yok. Şımarmaya gerek yok. Şımarmaya bir tane vur kaçarım. Geldim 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 geldim. Biraz sonra söyleyeceğim. Kanka yok öyle bir şey. Sturgia gemisine git. Etrafta düşmanlar olabilir. Çok beğendim ya. Çok beğendim. Dur bir dakika. Oo oo oo. Seni normalde geri dönüp yerdim ama kaçmak zorundayım. Senden de kaçmak zorundayım çünkü elindeki çok uzun. Çok uzun elindeki. Aha. Son anda. Hayır. Oh. Aga senin at güzelmiş de. Keşke benim de öyle bir şey olsaydı. Çok şımardım. Çok şım. Niye şımardım bu kadar? Bunu tekrar deneyelim. İnanılmaz sevdim ama çok şımardım. Bu sefer şımarmayacağım. Şımarmayacağım. Hemen pıt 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 geçeceğiz burayı. Hemen. <clears throat>
Once we get within range, their ballista will pelt us with fiery missiles.
Tamam kanka. Şimdi bize ateşli okları fırlatıyor.
Avoid them.
Benim ateşli ok almam lazım orada.
Even if they just hit the water, the flames will keep burning and can spread to our hull.
Çok keyifli o. Ateşli okları alacağız.
When we get close, I will set fire to our ship and then we swim to shore.
Sağa doğru gitmece. Bak suda da yanıyor. Yunan ateşi, Yunan ateşi. Bak direkt yaktı ya. Direkt yaktı herif.
Bizi yakma aman. Patlayın oğlum. Haz aldık.
Head for shore.
Şimdi
There are a pair of horses waiting for us.
bu arkadaşlardan kaçıp deniz yağmacılarından kaçıyoruz.
Quickly back to the Sturgian and organize with your clothes.
Sturgiyalara doğru gidiyoruz. Sturgiyalar bizi koruyacak, kollayacak. Bunlarımla birlikte gidiyorum. Hızlı git oğlum. Şu elimdekini atsam mı ya? Neyse. A acil, acil. Bas bas bas. Gökdeniz. Civarda tazıların devriyeleri olabilir.
There may be some hound patrols about.
Hadi abicim koş. Rol yapma al. Gerçekten rol yapma oyunu oldu yani. Ne güzel mekanlar. Kanka tut. Hadi görüşürüz. Biraz aksiyon. Biraz aksiyon. Çok değil, ufaktan. Aa. Yer misin? Neyse seninle sonra ilgileneceğiz. Hop. Bir tane daha fırlatmam var. Bir tane daha var. Sturgiya gemisine doğru gidiyoruz. Etraf düşmanlar olabilir. Tamam. Yok oğlum. elli. Güzel, güzel, güzel. Çok haz alıyorum. Çok haz alıyorum. İnanılmaz keyif alıyorum şu an bu etkinlikten. Yat aşağı. Yani durağanlık yok, anladın mı? Akıyor. Abi bir şey değil mi? Gemi at zıplamıyor. Ben a ben de diyorum niye zıplamıyor? Yok, zıplama yok abi. Atın zıplama olayı yok. Ben diyorum niye hani kaçamıyorum? Bu arada dere tepe düz gittik. Kaçtık. Herhalde kurtulduk diye düşünüyorum artık. Evet, şu anlık temiz. elli metre daha gideceğiz. Sturgiyalara ulaşacağız. Parkur yaptık. İnanılmaz, çok beğendim bu arada ya. Keloğlan masalları. Ya şunları şunları bir detaylandırsa, şu görevleri bir detaylandırsa var ya. Ne yapıyorsun rahatsız?
Time to get back aboard!
Neyin tosluyorsun?
Get on the ship!
Dönme zaman gemiye dön. Tamam döneyim. Sen sen ne yapıyorsun? Senin orada ne işin var? Ne yapıyorsun kral sen o evde? Bilmediğin bir şey mi var? Hayırdır? Bunlar.
Ticaret kogası. Allah Allah. Enteresan. Gidelim, ben gidiyorum. Hoşçakalın. Beni alın. Sturgia ağabey. Nord Sturgia kardeştir. Oğlum ben atlayacak mıyım? Yani <laughs> sen bir kolaylık sağlar. Başardın. Şimdi dağınık düşman ablukasını yarıp kaçış noktasına ulaşalım. Peki. Ben mi kullanacağım? Ne yapıyorum ben? Tabii bunu da ben kullanıyorum değil mi? Tabii tabii. Yani onu da ben yapacağım. Evet. Neredeymiş? Abi düşman gemilerinden açık denize ulaşmak için buraya yarmamız gerekiyor arkadaşlar. Kolay iş değil. Kolay iş değil. Bu arada sonunda gemi sürmeyi öğrendim yani. Şu yeşil olunca yelkenli yapıp düz devam ediyorsun. Kırmızıya dönünce yelkenleri indiriyorsun. Tamam. Hızımızı bulduk. Tamam şuradan. Bak biraz önce yaktım gemi, görüyor musun orada? Oğlum biz açık denize nereden gideceğiz ya? Şu arkadan gidemiyor muyuz? İlla buradan mı geçeceğiz hocam? Ben doğru mu gidiyorum? Ya ben buradan... Abi şey diyeyim, bu açık denize gidiyor mu burası? Şu arkadan gitsem mesela. Ha şu hedefi gösteriyor, tamam pardon. Neyse deneyelim. Oha abi beş yüz onun beş yüz metre mi? Abi söndürün şunu be, gözünü seveyim be. Ha tamam. Oo çok sıkıntılı bu hareketler. Abi acil kaçmamız gerekiyor. Bunlar alevli ok da fırlat. Bunlar başka bir şey fırlatıyor abi. Bak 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 bak. Balista da fırlatıyor. O ya yanlış şey de fırlatıyor. Bak mesela bak bak bak. Acil acil kaçmamız gerekiyor. Abi ne yapıyorsun ya? Bu ne? Oha tam isabeti vurdu. Dayı sal sal. Manyak mısınız, bu ne? Tamam. Kurtulacağız. Çok az kaldı. Kurtulacağız. Hedef buraya gelmek değil miydi abi? Oha bunlar checkpoint lan. Oha bitmiyor bunlar. Lan kayalıkları çarpacağız. Oo bunların hepsini atlatacağız. Arada siz de sıkın be aga. Yani siz de bir sıkın be bizimkiler. Ok atın şunlara. Bayağı şu an parkur yapıyorum.
Çarpmamalıyız, çarpmamalıyız. İndir abi yelkeni. Yelkeni indir. Bir bordolasam şunu var ya yani. O, o kadar zamanım var mı bilmiyorum ama. Ben saplarım ki bu arada. Oo, bizim bir tanesi düştü. Vur aga, vur vur. Ah. Vur vur. Öldür birilerini. İnanılmaz zorlanıyorum. Neyse atlattık atlattık. O biraz zor yakalar bizi. Açık denize doğru. Açık denize doğru yol alıyoruz. Sıkıntımız yok. Yelkenler fora. Yelkenler, balistalar falan da geliyor da işlemez. Aga ne oluyor ya? Ya ne yapıyorsunuz ya? Canım gitti. Toslayacağım orospu çocuğu sana. Abi ne yapıyorsun? Öl ya. Son bir tane kaldı. Çok çok zor. Bir de başa alıyor ya geçemeyince. O yüzden geçmem gerekiyor. Öyle böyle geçeceğiz aga. Yapacak bir şey yok. Geliyorum. Yok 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 yok. Aa, bak. Nokta atışı vurdu ya. Nokta atışı vurdu. Şaka mısın sen ya? Sana bir tane vuracağım. Öyle gideceğim de bak vuramadım da. Ne kodumun çocuğu senin var ya. Neyse dur kullan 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 toslamayalım. Tamam tamam şımarmayacağım. Balta fırlatacaktım da elimde balta kalmamış. Sonunda abi açık denize, okyanuslara kavuştum. Yirmah'tan çıkıp. Bak bak hepsi nasıl geliyor görüyor musun? Ama tabii yani karşılarında şimdi büyük denizci var. Büyük denizci var. Böyle bakarsın. Pozumu da veririm. Selfie'mi de çekerim.
So, you did well with that fire ship.
Yamyamlar gerçekten yamyam ibneler ya.
The silver is on its way to my order, and that bastard Purig will no doubt be much discomfited.
Gökdeniz okundak gemisiyle iyi iş çıkardın. Gümüş birliğime doğru yolda ve uçak Purik kuşkusuz çok rahatsız olacak. Sen bana yardımcı olun. Şimdi bakalım ben de sana yardımcı olabilecek miyim?
You helped me out there, so let me see if I can now help you.
Olamazsan, bir hainlik döndürürsen zaten ağzına sıçarım senin.
Just before I... Just before I set sail for Omor, my brothers and I had a visitor, a merchant named Salutas Crusas, who said he was acting as ambassador for Purig.
Omar'a yelken açmadan hemen önce Salutas Krusas. Yunan mı bu? Adına bir tüccar karşıma beni ziyaret etti ve Purig'in elçisi sıfatıyla hareket ettiğini söyledi.
He wanted us to break our contract with Omor and ally with the Sea Hounds instead.
Balgard ile anlaşmamızı bozarak deniz tazılarıyla ittifak yapmamızı istedi. Çok da iyi para teklif etti.
He offered a great deal of money, too, and more.
Dahası Purig'in büyük fethi planında ortak olabilecektik.
We could share in Purig's grand plan of conquest.
Aga bu ipne satacak mı bizi ya? Bu satacak sanki bizi ya. Ne büyük planı? Purig'in yalanlarıyla ilgilenmiyorum. Tek isterim olmak. Aga bu ipne satacak bizi, dur.
Well, first we would join the Sea Hounds in ravaging the coasts of Sturgia and Vlandia, So that no ship would dare set sail on the Bialik Sea without paying us our due.
Önce deniz tazılarına katılıp Sturgia ve Vlandia kıyılarını yağmalayacaktık. Öyle ki Yalik denizinde hiçbir gemi bize pay vermeden yelken açmaya cesaret edemeyecekti. Sonra Purik kralın eski düşmanından bir ordu toplayacak.
Then Purig would raise an army out of the king's old enemies and take the Nordvik and crown himself in Trondelag and shower upon us lands and titles.
Nordvik'e ele geçirip Trondelag'a Lak'ta taç giyecek. Bize de topraklar, ünvanlar, aklımıza gelebilecek her türlü zenginliği bahşedecekti.
Well, some of my brothers listened to him, men who had fought to whom a fine meal of wealth seasoned with revenge sound tasty.
Bazıları onu dinledi. Börne karşı savaşmayan adamlar için intikam soslu bir servet yemeği. Ama geri kalanımız. Ha iyi güzel. Satmayacak herhalde. Ha, herhalde satmayacaksın.
But the rest This must be the slave colony that Fatah mentioned.
Bu Fahta'nın bahsettiği köle kampı olmalı. Korsanlar yeni gemiler inşa edebilecekleri güvenli limanlara değer verir.
Pirates value safe havens to build new ships.
Böyle bir limanla Purik deniz tazlarını elinin altına tutabilir.
With an anchorage like that. Hmm.
Tamam, kimse ihanet etmiyor yani. Demek bunu bir sürede biliyorsun öyle mi? Bunu bize neden savaştan önce söylemedin?
Pirates value safe havens to build.
Hadi ama Gümüş Dağ deniz tazlarından geçmeden senin kuru sas avına çıkmanı göz yummam lazım.
Come now! I couldn't have you dash off to hunt Prusas before past the sea hounds.
Gördüğün gibi kardeşlerim beni elçileri seçti ve biz diplomatların kurnaz olması gerekir.
My brothers named me their emissary, and we diplomats need to be crafty.
Bir kundak gemisinin dümenine geçtim. Bize bilgiden daha fazla borçlusunuz bence. Bu durumda önce bu gümüşü güven içinde limana ulaştırmam gerekiyor ama sonrasında birliğimden bir gemi donatıp avınıza katılmak üzere Ostigan'a yelken açmam gerekiyor diyor.
I need to get this silver safely to harbor. But after that, I shall request permission for my order to fit out a ship and sail to Ostagar to join your hunt.
Size borçlu falan değilim, yanlış anlama. Ama o alçaklar paramızı almaya kalktı.
I'm not saying I owe you anything, mind.
Hiç merak etme, Kurusas'ın haksız yollardan elde ettiği servetten payını alacaksın.
But those bastards did try to take our... I shall see you shortly.
Değişik görevdi ama güzeldi.